Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda D G S sayısal kaynak önerilerinden bahsedeceğiz. Öncelikle benim bilmediğim hiçbir kaynak yok ve ben çöz, yani öğrencilerimi çözdürdüğüm kaynaklarla e, öğrencilerimi D G S'ye kazandırıyorum. Yani bu açıdan benim yorumlarım önemli ve hali hazırda e, Zeynep isimli bir öğrenci de D G S kazanmış ve kaynaklarını söylüyor. Onu da dinleyin çünkü yani e, bu kaynaklar bu öğrenciye sınav kazandırmışsa muhtemelen size de kaynak kazandıracaktır. Başlıyoruz.
Hepsini izliyordum. Ama hiç temelim yoktu ve çözdükleri soruları çoğunlukla anlamaya da biliyordum. Size genelde antrenmanlarla matematik serisini önerirler ki çok fazla duymuşsunuzdur eminim. Onunla, onu çöz, onunla öğrenirsin derler. Ama o kitaplar o kadar fazla ki sizin onu onları çözmeniz için en azından bir dört beş ayınızı feda etmeniz gerekiyor. Bu yüzden ben o kitaplara hiç girmedim.
Yanlış bir cümle. dört beş ay değil, antrenmanlar matematik e, ilk on iki konu yani toplamda yani yirmi günde falan bitiyor.
Ve onun yerine Karekök serisinin şu matematik sıfır ve geometri sıfırlarını çözdüm. Gerçekten hem soru çeşitliliği bakımından hem de farklı
Karekök sıfır ile antrenmanlar matematik arasındaki fark şu. Karekök sıfır antrenmanlar matematikten bir tık daha zor.
farklı sorular görmek
Yani karekök sıfır aldığın çok zorlanıyorsan antrenmanlar matematiğe dönüş yapabilirsin. Antrenmanlar matematiği alıp çok kolay geliyorsa da karekök sıfırla başlayabilirsin.
bakımından bu kitapların çok büyük yararı oldu. Özellikle geometrinin dediğim gibi iç açıların toplamı yüz seksendir. Onu bile bilmezken şu kitapla ben geometri öğrendim. O yüzden bu kitapları kesinlikle hiçbir şey bilmiyorum diyenlere tavsiye ederim. Ama
Bu kitabı çözdükten sonra, geometri sıfırı çözdükten sonra Kenan Kara video ders defteri alın, Kenan Kara soru bankası alın, bir de mikro orijinal geometri alın. Kenan Kara video ders defterindeki soruları çözdükten sonra aynı konuyu mikro orijinalden çözün, mikro orijinal geometri, sonra aynı konuyu Kenan Kara soru bankasından çözün. Ya da Kenan Kara V D'de e, benim hocam geometri fasikülleri ve Kenan Kara soru bankası, bu iki şekilde ilerleyebilirsiniz. Mikro orijinal e, benim hocam geometri fasikülüne göre bir tık daha kolay ama çok etkili kitaplar. Bu kitaplar sayesinde öğrencim geçen sene geometri fullemişti.
Ama şöyle değil, bu kitabı aldınız, oturup çözeyim çözeyim iki üç ay bitiririm değil. Bu kitabı aldığınızda oturup bir ay içerisinde, bir buçuk ay içerisinde bitirmeye çalışın. Çünkü ne kadar hızlı çözdünüz, ne kadar hızlı öğrendiniz sizin için bir kâr.
Arkadaşlar günlük altı saatlik çalışmayla bu kitaplar bir ayda bitiyor.
Ve hem hızınız artar, soru çözme hızınız, hem de başka kaynaklara, daha zorlu kaynaklara geçiş süreniz artar. Dediğim gibi kısıtlı bir zaman var, bir yıl kadar kısa bir süresi var. O yüzden hız her zaman çok önemli. Hızlı çözmek ve hemen kaynakları bitirmek çok önemli. Bunlarla başlayabilirsiniz eğer hiç temelim yok diyorsanız. Bunları bitirmiştim ve matematik temelimi attığıma emindim. Ardından bana bir kaynak gerekiyordu. D G S sınavına yakın bir kaynak gerekiyordu. Bir sürü kaynak denedim, bir sürü test çözdüm. Dediğim gibi
Muhtemelen P G M'yi söyleyecek.
Çünkü antrenmanlarla matematikten sonra ya gerçel, gerçel matematik de olur. Gerçel matematik soru bankasını çözersin, ondan sonra P G M'e geçersin.
yıl boyunca girmediğim kaynak, almadığım kitap, almadığım yayın kalmadı. Hangi yayınların daha iyi olduğunu öğrenmemi de sağladı bu. Özellikle tasarı yayınlarını öneririm. Eğer bunları bitirdiniz ve temeliniz var, soru çözmek istiyorsunuz. Bunun için tasarı yayınları birebir. Hem tasarı
Şu an ben şok oldum. Tarihim yani diyecek kelime bulamıyorum. Antrenmanlar matematikten sonra veya karekök sıfırdan sonra tasarı nasıl öneriyor anlamadım.
hem Pegem yayınları. İkisi de
Ha bak P G M'i söylemiştim. P G M olur ama tasarı çözmeyin arkadaşlar. Sınava yakın çözün tasarıyı.
sınava yakın sorular soruyorlar ve soru tarzları biraz kolaydan, çok kolay demiyorum, biraz daha zora ilerliyor ve çok güzel, çok zor sorular var içerisinde. O açıdan bana yararlı olmuşlardı. Hemen onları da gösteriyorum. Benim çözmüş olduğum tasarı yayınlarının kitabı buydu. O yıl hangisi çıktıysa onu almanızı tavsiye ederim. Çünkü çoğunlukla zaten benzer sorular oluyor yayın evlerinde. Yıl yıl bir değişiklik olmuyor. Ve çözmüş olduğum Pegem'in geçen yıl çözmüş olduğum kitabı buydu. Bu yıl da bunu çözüyorum. <laughs> Ve bunların hepsini bitirmiş olmak güzel
P G M'in özelliği şudur. Bu zamana kadar üniversite kazandırdım D G S ile. Tüm öğrencilerimin çözmüş olduğu ortak kitaptır.
bir şey bu arada. Bence Tasarı ve Pegem yayınları diğer yayın evlerinin arasında en iyiler arasında diyebilirim. Çözmüş olduğum yayınlar arasında en sevdiklerim bunlardı. Diğer yayınlar ya çok basitti ya da yeterli derecede zorlamıyordu ya da fazla zordular. Çünkü az sonra göstereceğim ya da bulabilirsem gösteririm. Yargı Yayınları'nın bir problemler kitabı vardı. O kadar zordu ki test çözmekten soğutuyordu. O da çok kötü bir şey. Test çözmek için oturuyorsunuz ve bir anda işte ikinci soruda, üçüncü soruda sürekli olarak takılıyorsunuz ve
Kötü bir şey değil, iyi bir şeydir arkadaşlar. Eğer bir e, kitapta doğru sayınız fazlaysa o kitabı çöpe atın. Çözmenin alemi yok. Başkasına hediye edin. Çözeceğin kitabın yirmi sorudan bir dört beş tane yanlışın çıkması lazım ki doğru yolda olasın. Mesela benim bir tane takipçim vardı. dört beş tane aynı seviyede kitap çözmüş, sınavı kazanamamış. İşte asıl sebebi bu dedim. Aynı seviye kitapları çözmüş, doğru sayılarını sorduğum zaman hocam hepsini fulliyordum dedi. E bunun alemi yok ki. Zorlanacaksın tabii.
insanı bu
Zor sorular çözeceksin, zor kitaplar çözeceksin. Çünkü D G S zor sorular gelirse ne yapacaksın?
soğutan bir şey, test çözmek isteğinizi kaçıran bir şey ve o an o derse adapte olmanızı
Test çözme isteğini kaçırır ama en iyisi de budur.
zorlaştıran bir şey. O yüzden daha çok yayın evleri denemiş bir insan olarak bunları öneririm. Size önereceğim üç önemli kitap var. Ben bunu genelde şu anda da bir dershaneye gidiyorum bu arada. Oradakileri de tavsiye ediyorum çünkü bunlar benim gerçekten hızımı arttıran ve soruları çözemediğim soruları çözmemi sağlayan kitaplardı. İlki şöyle problemlerin ilacı.
D G S'ye girecek olanlar veya girmiş olanlar çok iyi bilirler ki D G S'deki tek zor alan problemler. İlk otuz soru, bu arada D G S altmış sorudan oluşuyor. Matematik altmış, Türkçe altmış. İlk otuz soru temel kavramlar,
Evet, eskiden altmıştı. Videoyu dört yıl önce çekmiş. Şu an elli soru indi matematik.
köklü sayılar, üslü sayılar tarzı sorularken diğer otuz soru problemlerden oluşuyor. Aslında problemler değil, tek bir konu gibi gözükse de çok büyük bir soru skalası var. Yani
Problemlerin ilacını da şöyle çözebilirsiniz. Ee, Gerçel Matematik Video Ders Defteri. Oradaki problemlere geçersiniz. Problemlerin ilacı Gerçel Matematik Soru Bankası. Sonra da e, yapabiliyorsanız benim hocamın D G S Matematik'teki kitabındaki problemler kısmına başlayabilirsiniz.
Yani neredeyse sınavın yarısı bunlardan oluşuyor ve bunları birçok insan yapamadığı için onların onlardan gelecek olan katsayı, puan katsayısı daha yüksek oluyor. Ve ben problemlerde hep sıkıntı yaşadım. En başta diğerlerini yapabilirken ki ezberim kuvvetliydi, formül ezberleyebiliyordum. İlk otuz soruda hep formüle dayalıydı. Ama bu tarz sorularda görme problemi yaşıyordum. Bu kitabı ben bu yıl buldum. Daha önce genelde dediğim gibi matematik sıfırdan falan öğreniyordum onları. Ama bu kitap gerçekten çok güzel geldi.
Bu kitabın eşdeğeri kitabı da Mikro Orijinal'in T Y T Matematik Soru Bankası var. Mikro Orijinal. Onun içindeki problemler, e, problemlerin zorluk ve kalite seviyesi bu kitapla aynı. O dediğim kitabı da alabilirsiniz. Elinizde varsa bu kitabı almayın.
İçerisinde tek tek soruları, e, tarzlarını anlatarak sizlere konuyu veriyor.
Bir de bu kitapta yeni nesil sorular da var. Çözmekten e, erinmeyin. Çünkü yeni nesil problemler demek sayısal mantık demek. Sayısal mantığınız gelişir.
Bu açıdan
Zaten D G S'nin yarısı sayısal mantık.
çok güzel çünkü hemen bir tane örnek göstermek istiyorum. Mesela sayı problemlerinde paylaşım demet problemleri diyor. Burada da o şekilde bir tane soru çözmüş ve altına da onun benzerini koymuş. Bu açıdan çok güzeldi. Hem çeşitliliği arttırıyordu soru görmedeki ki genelde aynı tip sorular var problemlerde ama o tipi o kadar değiştiriyorlar ki bazen göremeyebiliyorsunuz soruyu. O da büyük bir sıkıntı yaratıyor. Bu açıdan bu kitabı tavsiye ederim. Problemleri bilmiyorsanız veya görmekte zorlanıyorsanız öncelikli olarak bu kitabı çözebilirsiniz. Ki ben bunu da dediğim gibi bir ay gibi bir süre olmadan bitirdim ve ardından problemleri bayağı güzel bir şekilde çözebiliyordum. Özellikle işçi problemlerinde sıkıntım vardı ve bu kitap sayesinde onu aşmıştım. Sınava
Ama şöyle bir sıkıntı var. Tek başına bu kitap asla yetersiz kalır. Bu kitaplarla, bu kitapla beraber başka bir kitapla da ilerlemeniz lazım. Atıyorum e, sayı problemlerini bu kitaptan işlediniz. Pegem e, D G S Matematik Soru Bankası'ndan sayı problemlerini de çözün. Bu kitap, yani sadece bu kitabı çözerek hani denemelerde soru işaretleyemezsiniz, haberiniz olsun.
girmeden önce son atak denilen bir şey vardır. Son bir ay, iki ay son ataktır ve orada yaptığınız sorular aklınızda en çok kalacak sorulardır ve size sınavda en çok yardımcı olabilecek şeydir. Son iki ay çok hızlı bir şekilde geçer ve çok iyi bir şekilde değerlendirmeniz gerekir. O
Arkadaşlar açıkça söyleyeyim, son iki ay artık konunuzun eksiğinizin kalmaması lazım. Son iki ay günde minimum iki deneme öneriyorum. Bazıları bunu fazla olarak görebilir ama yüz soru ne ya? Yani iki deneme minimum çok başarılı. Daha yüksek hedefleriniz varsa üç deneme çözebilirsiniz.
Yapabilmeniz gerekir. Son basamakları çıkıp iki basamağı zıplamak gibi düşünün bu iki ayı ve
altmış çarpı ikiden yüz yirmi deneme yapar. yüz yirmi denemeyle de sınavı hani artık kesin kazanırsınız gibi bir şey yani.
o iki ayda da size kesinlikle çözmeniz gereken iki kitap göstereceğim. Ki geçen yıl benim kazanmamı sağlayan kitaplar bunlardı. Evet, gittim bir
Tahmin edeyim tasarı ellide elli diyebilir.
tanesinin aynısından bir tane daha aldım. Bu kitap Matematiğin Kara Kutusu, informal yayınlarının kesinlikle tavsiye ediyorum. K P S S'si de var, D G S'si de var. Hani hangisine girecekseniz ikisine de ikisine de öneririm. Çünkü bu kitabın içerisinde bütün sınavların çıkmış soruları yer alıyor. Polislik sınavı, jandarma sınavı, D G S, T Y T hepsi yer alıyor. K P S S, ALES ki D G S ile ALES soruları neredeyse aynı. Güzel bir diğer yanı da benzer soruları ve aynı soruları alt alta koyması. Şuradan bir tane bulabilirsem göstereceğim. Bazen Ö S Y M soru tarzlarını değiştirmiyor ve bazen soruların içerisindeki rakamları dahi değiştirmiyor. Şıkların yerini dahi değiştirmiyor. ALES'te
Ya, ya bu kitabı alabilirsiniz ya da e, T Y T, M S Ö, D G S, ALES ve K P S S'nin son sekiz yılını çözün. Son sekiz yıl dememdeki sebep sekiz yıl önce e, konular kolay, şey, sorular kolaydı. Ama yine de çözün ya. Hani belki yanlışınız az çıkar ama bir şey öğrenmiş olursunuz.
sordu aynı soruyu alıp D G S'de de sorabiliyor. Şu şekilde göstereyim. Mesela burada bir tane D G S sorusu var. Böyle alt alta koyuyor bu kitap. Aynı soru, aynı sayılar, aynı tarz ve iki sınavda da çıkmış. Bu kitabı çözdükten sonra netlerimde sekiz on net artış olmuştu ve hızım ciddi anlamda artmıştı. Ama dediğim gibi böyle alayım da üç ayda dört ayda çözeyim değil. Mesela ben bu yıl bir daha çözüyorum bu kitabı ve şu an on beş günde bu kitabı bitirmeye çalışıyorum. Dediğim gibi son atak çok önemli ve şurada sınava bir ay kaldı. Ve ben o son atağı en hızlı şekilde ve en iyi şekilde geçirmeye çalışıyorum. Ve bu kitap o son atak için çok önemli bence. Bütün sınavların çıkmış soruları demek, bütün soru tarzlarını, soru kalıplarını, Ö S Y M'nin mantığını kavramak demek. Bundan sonra aslında çözdüğünüz test kitaplarındaki soruların Ö S Y M'ye göre daha zor olduğunu öğreniyorsunuz. Kitaplar biraz daha zorlarken Ö S Y M biraz daha kolaya kaçıyor. Çok nadirdir arasında böyle aşırı zor soru bulmak. Bu sayede onun tarzını da öğreniyorsunuz, çıkmış soruları da görmüş oluyorsunuz. Ki sınava girdiğimde kafam çok rahattı. Sınav esnasında da kafam çok rahattı. Nedeni kesinlikle bu kitaptır. Ve ardından bence sınavdan önce çözülmesi gereken sekiz yüz otuz sekiz soru. Şu an elimde bu var ama bunun galiba dokuz yüzlük bir versiyonu çıktı şu an.
Bunun yeni versiyonu sekiz yüz seksen sekiz arkadaşlar.
O satışta hangisini bulursanız.
Ya zaten ben e, koçluk alan tüm öğrencilerime tasarının hangi kitabı varsa hepsini çözdürüyorum.
Kesinlikle bunu çözmelisiniz. İçerisi karma sorulardan oluşuyor.
Yani D G S'de üniversite kazanmak istiyorsanız bu cümleme dikkat edin. Tasarının çıkarmış olduğu tüm sayısal kitapları lütfen çözün.
Bu önemli çünkü D G S'de de girdiğinizde konu konu çözmüyorsunuz. Ve bizde şöyle bir alışkanlık var test çözerken. Bütün sorular konu konu olduğu için o konunun olduğunu bildiğinizden yöntemini kavruyorsunuz ve başka türlü olunca, karışık denemedeki gibi olunca biraz bocalayabiliyorsunuz. Mesela EBOB EKOK'ta EBOB uygulayacağınızı zaten o test EBOB testi ve biliyorsunuz. EKOK'a geçince orada ne uygulayacağınızı biliyorsunuz. Ama karma şekilde olduğunda deneme sınav tarzı orada bir bocalama yaşanabiliyor. Bu kitapta da bütün sorular karma olarak var. Şöyle çözülmemiş kısımlarından göstereyim. Mesela bir yerde geometri sorusu sor- sorarken bir soruda ikinci soruda anında matematiğe dönebiliyor ya da ne bileyim birinde problem sorarken ikinci soruda bir anda üslü sayı sorabiliyor. O açıdan bence karma test e, mantığını kavramak için ve onun da hızına alışmak için bu kitabın önemli olduğunu düşünüyorum. Denemelerde bocalamamızın nedeni, kafamızın suya <laughs> dönmesinin nedeni bence soruları karma bir şekilde çözmemiz. Yoksa günlük hayatta şu soruları çözeyim dediğimizde hemen testleri seçiyoruz. İşte şu testi çözeyim, bu testi çözeyim. Kafamıza göre kolay, zor seçebiliyoruz. Ama bu tarz şekilde olduğunda, denemeye girdiğimizde bir soruda bir anda köklü sayı çözüyoruz. Bir soruda bir anda
Bu kitap da tüm matematik bittikten sonra çözün. Yani en başta çözmeyin.
problem çözüyoruz. Temel kavramlar çözüyoruz. Beynimiz suya dönüyor, karman çorman oluyor. Ve bu kitap bunu engellemek için bence birebir bir ilaç. Az önce de dediğim gibi çok fazla da video izliyordum. Videolar bence
Arkadaşlar video buraya kadar olsun. Ee, part iki idi bu. Part üç kısmı da gelecek. Koçluk almak isteyen olursa YouTube ana profilimde telefon numaram mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Ee, istediğiniz her türlü soruyu lütfen yorumlarda belirtin. Çünkü D G S alanında bilmediğim hiçbir şey yok. Kendi bilgilerimi size aktarırken keyif alıyorum. Bunun için arkadaşlar lütfen yorumlara e, istediğiniz sorun ve çok kısa sürede cevap veriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.